Tahıl ambarımız Konya'dan Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ulaştığı tarihi alım rekorlarını buradan e, basın mensuplarımız vasıtasıyla e, iletmiş olalım. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kurulduğu günden bugüne kadar gerçekleşen en yüksek günlük alım miktarı olan iki yüz bin tona ulaştı. Bir günde iki yüz bin ton aldı. Toprak Mahsulleri Ofisi yine beş yüz seksen dört alım noktasıyla tarihinin en yüksek alım noktasına çıktı. Hasat başlangıcından itibaren beş nokta yedi milyon ton hububat aldı. Yani iki bin yirmi bir yılında bu rakam neredeyse yoktu yani. Bu alımın beş nokta üç milyon tonunun sadece Temmuz ayında alındığını söyleyebilirim. Yani bir ayda Toprak Mahsulleri Ofisi beş nokta üç milyon ton hububat aldı. Şöyle biraz düşündüğümüzde gerçekten tek bir kurumun bunu başarabiliyor olmasının bir tek sebebi var. O da Allah devletimize zeval vermesin. Devletimizin varlığı, devletimizin kadim kurumları işte böyle zamanlarda kendisini gösteriyor ve üretici, üretenin, çiftçinin yanında oluyor. İnşallah olmaya da devam edeceğiz. Bugüne kadar almış olduğu ürünlerin bedeli de yaklaşık kırk altı milyar lira. Bu da yaklaşık her gün bir buçuk milyar liralık bir ödemenin çiftçilerimize yapıldığı anlamına gelir. Peki bundan sonra ne olacak? Tahminimiz bundan sonra hasat döneminin sonuna kadar Toprak Mahsulleri Ofisi toplam on milyon ton hububat alacak. Başka bir e, rekor da e, özellikle dört yüz kırk bin e, randevuyla e, on nokta bir milyon tonluk randevunun e, ürün için randevu verilmesi oldu.
Sayın Bakanım alıyorum. Efendim alıyorum.